Selamlar herkese, ben Mert. Bugün yeni bir video ile beraber daha karşınızdayım. Yanımda Tuna var. Hoş geldin Tuna.
Hoş bulduk Mert.
Bugün Furia oynuyorum ve tepenin kralındayız. Yani başka ne demeliyim bilmiyorum. Başlangıcı sen ne zaman yapacaksın? Ben kapatayım mikrofonu ona göre.
Dur bir dakika. Tamam, şimdi kapatırsam teşekkür olurum.
Souls need a fire to warm them and to light their way.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte tekrar Paladins oynuyoruz. Çünkü yapacak başka bir işimiz yok. Yanımda Mert var. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk Tuna. Evet, başlangıçlarımızı <laughs> halledebildiğimize göre.
<laughs>
I will keep you.
Ya unutmuşum ben. İtem almak diziliminde eşkışkın yazıyor.
Değil mi? Bende de eşkışın bir de full can artı Q var.
Ay. Bugün İmane oynuyorum.
Use that yet.
İlk İmane'yi bu map'te oynamıştım. Anılarım be.
Anılar.
Mert sen Furia ile desteksin değil mi?
Evet.
Herkes ultisi neden yüzde on dört dolu?
Ama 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 ben videoda bir dahakine video çektiğimde sizinle kendim çevre dışı yapacağım.
<laughs> Size mesaj mı geldi?
Şu an videodayım ya. Sizinle mesaj geldi. Kanka saat dokuzda giriyoruz mu?
Evet. Kim geldi?
Boş ver. Videoda olduğum için söylemeyeyim.
<laughs> Tank eritelim be.
Be humble, mortal.
Şu Genos alsak. Genos nasıl böyle oynuyor? Ortada bir kişi dursa yetiyor bu sefer. Ama ortada kimse durmuyor. Çok güzel. Bizim tank agresif oynuyor.
Neyse.
<laughs>
Bu haritayı özlemişim lan.
Ben de. Adamlar base'de geldik bu arada.
Be healed.
Bir yerden Sky bana ateş etti ama nereden ateş etti şey yapamadım.
Aga be. Element değiştir. Yetişemedim. Ne alsam KrinosSs alayım bir tane. Bir de moral alayım. Benim ulti çok işe yarıyor ya.
Bu ne ya, takımda herkes ölmüş. Zaten top topuna beş kişiyiz de.
Arkadaşlar buzla böyle kötü oynadığıma bakmayın. Buzla hiç oynayamıyorum. O yüzden normal bir şey.
Ulan adam orada saklanmak yerine bana gelse. Yine çok mermi değiştirdim. Şimdiki yeni yer nereye geldi? Yukarı geldi.
Hop. Şu tank iyi gel. Güzel bizim bizim Zen Zen namı değer Yasuo ulti bastı.
O ne lan? Vay ne güzel kristal varmış burada, neyse. Şu...
Tank eritti. Hop.
Aa, yanlışlıkla saf dışı yaptım, neyse. Şuradan ben bizim tankın arkasından yukarı çıkayım.
Aa, bizim bizim şey orada ama.
Tüh.
Ee, hani buz sörfçüsüyüm ya. Sağ. Hayır hayır hayır. <laughs> Aşağı düştüm ya.
Ah, ulti yerim. Tam böyle göğsüm girmesi yok mu?
Ben ne? Ben, ben bir canlandırayım, sen iyi can basıyorsun.
Canlandırma al, dağlama dal dağlama eksik etme, almışsın zaten neyse.
Vallahi aldım. Bağlama ondan sonra isteriz. Ya no, siz kimsiniz ya? İşte. Hayır. Ben öldürme. Kimsiniz siz? Kimsiniz diyorum da beni. Tamam, birini aldım en azından.
Şuradan saldım zaten ortadan duramazlar da.
Ya ben bu yeteneğimi boşa mı attım şimdi?
Ah, lütfen videodayım. Lütfen bas. El, telefonu da alamıyorum ki elime.
Alma zaten videodasın.
Evet.
Hop. Şimdi full şarjda fırlarsan bin buradan.
Fullleyeyim mi abi? Kendi kendine fullledi gerçi.
Sky arka Sky şeye geçmiş. Bölgemize. Sen kimsin bizim bölgemize geçiyorsun?
Sen onu yiyeceksin değil mi? Evet. Çok barizdi.
Ben Hadouken yapıyorum zaten.
Oğlum orada saklanacağına bana gözük işte ya.
Mert'ciğim bana bir can bassana.
Hemen abi.
Oldum.
Tüh.
Ne kim ulti atıyorsun lan geç. Hoppa.
Sen kimsin oğlum bana karşı?
<laughs> Ya çok güzel attık orada.
Bak bak Rama bak.
Ve ben bir seni alırsam çok müteşekkir olacağım. Sağ ol. Anam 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 anam.
Saldım Q'yu.
Bir an yukarı çıkamadım.
Adam da yoktu. Olsun.
Ya ben buradayım.
Tamam, kolay gelsin.
Kanka sağ tarafınızdan tank gelecek.
Ya bu hitbox'ı çözemiyorum ya. Neyse dağlama alalım. Ben doğana kadar şey de alırım. Aldım.
Tank nerede ya? Karşı tarafın tankı. Ha, bizim şeydeymiş.
Yer değiştireceği için şu anlık şey yapmak istemiyorum ama sana can basmak istiyorum ben.
Bana mı?
Hayır.
Tam ulti basamını öldürdük ya.
İyi iyi. Ben yukarıda çıkar diye yukarıda durmak istiyorum da. İşte yukarıda çıkmadı.
Ulti, ulti atmak istiyorum ben ya.
Enemy nerede?
Ney nerede?
Bizim karakterler şey değil. Enemy bir yerde dedi.
Ne güzel.
Hadi. Hadi sen aşağı düş dedi. Mertcan! Çok geç artık.
Kanka kusura bakma, şu B'deki hareket deniyorum.
<laughs> Biz ne yapıyoruz, sen ne deniyorsun?
<laughs> Hareket deniyordum kanka. Ne var unutmuşum da.
Ejderha, ejderha atayım ben ya, ne olur ne olmaz. Atayım mı? Ok atmayayım. Gerek yok ya. Şöyle bir saat kalsak. <gasps> Mert! Can. Hemen burada zaten.
Kanka bir dakika. Saldırmıyorsun ki şu an. Neyine can basayım?
Benim karakter çarpıldı.
Aa, kilo aldım lan. Ne güzel.
Şurada. Ha ya.
Bir can yenileyim mi artık? Orada fight gibi bir şey oldu ama. Ölen tek kişi de sendin.
Nerede?
Az önceki fight'ta. Şimdi.
Ha.
Sen bir hareket yapacağa benziyorsun.
Can ben de sinirlendim. Sabahtan beri yukarıdan vuruyorsunuz zaten. Hiç yakışmam. Korktum, yukarıdayım. Canos beni havaya kaldırdı.
Ha işte.
Ha, yukarıdan mı?
Aynen.
Ha, ben oradayım.
Tamam, ben de geliyorum hemen.
Öldüm ben. Skyla Lian var.
Evet, matematik hesaplarımı konuşturdum.
Verirsen. Düşman aklımızı yazmış.
Beni kesebilecek... Ay F'yi çok kötü attım. Neyse. Aa, kilo aldım.
Ejderham sıkışıyor neredeyse. Sırf ulti atmak için ulti attım.
Ne güzel. <laughs> Tüh ya. Arkam doluymuş, neyse. Dağlamayı aldım. Ölüm şifası alalım bile.
Üf, keşke onu ben de görseydim.
Bir de comeback yiyormuşuz.
Ejderha ile adamları be... Yemeyiz ya. Hiçbirimiz ölmezsek. Bir de ortaya alırsak.
Stay blessed.
<laughs> Telefona mesaj geldi. Sen benim mesaj içeriğini biliyorsun değil mi? Ördek.
Evet. Ama ben...
Ya. Azıcık canım var zaten benim. Tek yok. Hakikaten kan bekleyecekmişiz gibi duruyor.
Ay arkamdan geldi, ne güzel kesti beni. Laf da söylemedim adama.
Yarın senin dersin var mı?
Yarın var. Ya bu konular niye videoda konuşuyoruz? Başka konuşacak video yok mu? Neyse, evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Yok işte.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşmek